Hepinize günaydın. Bugün Klopi'de beraber olacağız. Kafemizi açtıktan sonra ilk işimiz her yerin tekrar toparlanıp tozunun alınmasıydı. Çünkü bugün Klopi'de çekim var. Her yer hazır olduktan sonra çekime başlıyoruz. Çekime soğuk içeceklerimizden başladık. Hepsinin tek tek farklı farklı yerlerde fotoğrafları alındı. Hepimiz işimizin başındayken Furkan Beyler neredeydi diye sorarsanız tabii ki bir köşede bizi alkışlıyordu. Teşekkür ediyoruz ona. Çekime yaz bahçesinde devam ettik. Ben de dışarıdan aynen bu şekilde onları izledim. Benim Klopi'de en sevdiğim iki içecek var. Biri Dragon, diğeri de Mango. Mango'nun da modelliğini ben yaptım bir yerde. Hava inanılmaz sıcaktı. O yüzden işim biter bitmez ben içeriye kaçıyorum. Müdürümüz de fotoğraflar için yardımcı oyunculuk yapıyor. Mesela kapıyı tutuyor şu anda. Gerçekten ona da çok teşekkür ediyoruz. Çok emeği oldu. Furkan'la beraber içeride de bir iki kare fotoğraf çekindikten sonra kış bahçesine geçiyoruz. Müdürümüz yine yardımcı oyunculuk yaparken sıra yine bana geldi. Ice Latte'mle de birkaç poz verdikten sonra bugünlük artık paydos diyoruz. Bugün neler yapmışız onlara biraz göz gezdirdikten sonra Furkan'la ben artık kafeden çıkıyoruz. Bugünümüz de bu şekilde geçti. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.